İstanbul'da işlenen bir cinayet ve olayın failini ortaya çıkarabilecek bir telefon geldi elimize. Müşterimiz bu telefonun içindeki bilgiler ailem için çok önemli. Allah rızası için içindeki bilgileri silmeden tamir edin. Format atılmasın. Xiaomi model telefon, size çok güveniyorum. Kardeşimin üzerinde vefat etti. Yani aslında kardeşi vefat ettiğinde üzerinden çıkmış bu cihaz. Adliyeden bu telefon olmaz dediler. Aklımızdaki soruların cevabı için tek umudum bu telefon demiş. Bakalım kurtarabileceğiz mi? Valla anakartı bile zor söktüm. Ekran bu halde, kasa bu halde. Bu cihazı biz nasıl toplayacağız ya? Biraz da sistemkar konuşayım aslında. İnsanlar yurt dışında özellikle soket değiştirip binlerce beğeni alıyor. Biz bu tarz önemli cihazları yapıyoruz. Bizim beğenilerimiz 100, 200, 300'ü geçmiyor maalesef. Sistemimi ettim, devam edeyim. Bu cihazı da kurtarmış olduk. İnşallah içindeki bilgiler olayın failini ortaya çıkaracaktır.